Merhabalar. Maalesef e, çok e, üzücü, sıkıntılı, gerçekten belki de yaşamımız boyunca e, hiçbir zaman atlatamayacağımız ciddi, büyük, e, acılı ve zorlu günlerden geçiyoruz. E, açıkçası bunun bir sınav olduğunu, öğrenmemiz ve almamız gereken dersler olduğunu düşünüyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde yine büyük bir sınav verilmişti. Fakat sonra insanın nefsine yenik düşmesi, belli kanunlar, yasalar ve bireysel olarak ahlaki, işte bu dünyada e, mala tutunmamız, bu şekilde büyüyeceğimizi düşünmemiz yerle yeksan olduk. E, ekonomi, e, mal mülk derseniz maalesef yerle yeksan. Biz ülke olarak bunun acısını belki çok uzun yıllar daha yaşayacağız. Ama daha ötesi e, kaybettiğimiz e, canlarımız, kaybediş şeklimiz, yaşadıklarımız, hayatımız, yani tarifi imkansız ciddi olaylar. Burada lanet etmek, birilerini suçlamak yerine kesinlikle ve kesinlikle bakın bunlar bireysel şeyler değil, toplumsal olaylarda beraber e, ders almamız gereken e, ciddi konular var. Bizim için neler önemli? İlk planda önemseyeceğimiz şeyler neler olmalı? Ee, daha iyi anlatılabilir, daha iyi anlaşılabilir bir şey yok. Ee, kaybettiğimiz canlar için en azından geride kalanlar bunu anlarsa e, ben e, onların e, ciddi anlamda güzel bir şeye e, hizmet ettiklerini e, düşüneceğim. Ama eğer biz e, anlamazsak, buradan bir sonuç çıkarmazsak, e, onların da boşa e, böyle bir bedel ödediğini düşüneceğim. Ve hepimizin de böyle düşünmesi gerektiğine inanıyorum. Şu anda e, çok sıkıntılı bir süreç. Ben bu rahatlıkta konuşabiliyorum gibi geliyor ama çok daha beter durumda olan, yakınlarını kaybetmiş, kendi o travmayı yaşamış, canını, evladını, malını, evini, ne bileyim ben, çok fazla şey var.
Ve orada yaşanan tablolar, bizlerin burada çaresizce bu duruma şahitlik yapıyor olmamız, çok büyük dersler çıkarmamız gerekiyor. Ben birlik olma zamanında olduğumuzu ve çıkarmamız gereken dersin bu olduğunu düşünüyorum. Daha çok parası olan, daha varlıklı olanın, daha saygıdeğer, daha çok bir şeyler başarmış olduğuna inanmıyoruz. İnanmamamız gerekiyor. Sonuç ortada. Birlik olmamız, belki değerlerimizi gözden tekrardan geçirmemiz, bizim için öncelikli değer verdiğimiz şeylerin ne olduğu, buna daha biraz daha derinlemesine bakıyor ve cevaplar buluyor olmamız, buradan sonuçlar çıkartıyor olmamız gerekiyor. Sevginin ve şefkatin şu anda eleştiri yapıp birilerini karalamak yerine, evet bu bunların yapılması lazım, kanunların, yasaların çıkması lazım, tekrardan bir şeylerin yerine oturması lazım. Ama e, nefret, kin, e, kusup kendimizi böyle e, içimize kapatıp bunları üreterek e, daha hastalıklı bir e, duruma gelmektense geride kalanların e, ayakta kalarak, e, üzülerek söylüyorum ama ayakta kalarak e, bir daha bunların olmaması adına hepimizin ciddi anlamda toplumsal olarak özveride bulunmamız gerekiyor. Ve yaralarımızı nasıl sarabiliriz? Nasıl yardımlaşmak için dört bir yandan ülkemizin insanları hepimiz dört bir yandan ne yardım yapabiliriz diye baktıysak, hala devam edecek bu. Yaralarımızı sarmak için elimizden geleni yapalım istiyorum. Bu tip olayları yaşamış, ağır travma geçirmiş, enkaz altında olabilir, yakınlarını kaybetmiş olabilir veya bu durumdan aşırı derecede etkilenmiş hassas insanlar olabilir. Hepimiz için çok basit bir uygulama göstereceğim. Bu bizi rahatlatacak, bir, bir nebze de olsa rahatlatacak, yola devam etmemizi sağlayacak. Hayat akışında çünkü. Rabbim bize zaman verdiyse, bu yaşama sürecimiz varsa burayı en iyi şekilde dersler çıkartarak devam ettireceğiz. Ve birbirimize lütfen ilgi, sevgi, şefkatle sarılalım, olur mu? Bunun için de Birinci, içimizdeki, içimizdeki derken beynimizin içinden bahsediyorum. Ee, öfke, nefret, e, kızgınlık duygularını, bu düşünceleri atıp bu duygulardan uzaklaşmamız gerekiyor. Bunun için de çok basit bir egzersiz. İki tane yastık almanızı istiyorum. Hepimize iyi geleceğini düşünüyorum. Vagus sinir sistemini gevşetecek şey çünkü. İki tane yastık alın lütfen. Yere uzanacağız. Sırt üstü. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Ee, ayak tabanlarımız tümüyle birbirine doğru bakarken dizleriniz yanlarda, tam buraya, tam dizin altına destekleyecek şekilde koyup sırt üstü yatıyorum. Arkadaşlar burada lütfen sırt üstü yatın. Avuç içleriniz tavanda. Nefes alıp verirken kalça ve kasıkları tümüyle gevşettiğinizden, iyice serbest bıraktığınızdan emin olun. Ve beş dakika kadar burada kalın ve derin büyük nefesler alın. Nefes yaşam enerjisi kaynağı. Lütfen içinize çok büyük, derin olarak çekin. Ama nefes verirken ekstra itmeyin. Yani demek istediğim şu, nefes alıyoruz büyük. Verirken bunu yapmayalım, olur mu? Nefes alalım, evet, force var, güç var. Normal bırakın. Bir beş dakika kadar burada kalalım. Kasıklarımız, kalçamız, tümüyle yer çekimine doğru dizlerimiz, bacaklarımız tümüyle gevşetelim. Şimdi benimle beraber başlayın. Ayak uçlarından gevşemeye başlıyorsun. Yavaş yavaş bu gevşemeyi bileklerinden diz kapaklarına doğru çıkar. Bütün kasların su olup bir yere doğru aksın. Diz kapaklarından kasıklarına doğru bacağının üstü, içi, arkası, bütün kaslarının gevşemesine izin ver. Aynı anda nefes alıp veriyorsun. Şimdi kasıklarının iyice gevşeyip kalçanın iyice serbest kaldığından emin ol. Yere doğru bırak, yayılsın, bıraksın kendini.
Nefes alıp vermeye devam ederken, gevşemeye devam ederken yukarıya doğru, karnına doğru çık ve bütün iç organlarının hepsinin tümüyle serbest kalmasına izin ver, gevşemesine izin ver. Ve buradan yavaş yavaş yukarıya doğru, göğsüne doğru çık. Bütün göğsünün, boynunun gevşediğinden emin ol. İyice tümüyle serbest bıraksın. Boynun ve çenen gevşesin, dişlerin, dilin iyice gevşesin. Yanakların kendini serbest bıraksın, yüz kaslarında yanakların o kadar gevşesin ki aynı bir bebek cildi gibi, bebek yanağı gibi olsun. Yavaş yavaş bu gevşemeyi gözlerine doğru çıkar. Göz kapakların kirpik uçlarına kadar tümüyle gevşesin, iyice kendini aşağıya doğru bıraksın. Sanki açmak istediğinde açamayacakmışsın gibi tümüyle gevşesin. Kaşlarının gevşediğinden emin ol, alnının ortası ve saç diplerine kadar. Bütün hücrelerin aslında bu tümüyle gevşemeyi biliyor ve kendini iyice serbest bıraksın. Şimdi bu gevşemeyi omuzlarından aşağıya, dirseklerine kadar akıt. Kolunun önü, arkası, içi, koltuk altın iyice gevşesin. Dirseklerini hisset ve oradan aşağıya el bileğine doğru bütün kolun gevşesin. Bileklerinden avuç içlerine akıt, avuç içlerinden parmak uçlarına doğru bu gevşemeyi sürdür. Kolların da iyice bıraktı kendini yere. Sanki bütün bedenin her nefes alışverişte iki kat daha derine gidiyor. O kadar gevşesin, iki kat daha derine insin. Ve daha derine ve daha derine. İyice gevşe. Bir beş dakika nefes alıp vererek bu gevşemede, bu derinlikte kalın ve vagus sinir sistemimiz tümüyle gevşiyor.
Evet. Arkadaşlar bu gevşemeyi sürdürüyorsunuz. Bu beyin kökünden kalın bağırsağımıza kadar giden ve ağaç dalı gibi organlarımıza doğru yayılan sinir sistemi. Dolayısıyla düşüncelerimizle duygularımız oluşuyor. Bu duygularımızla beraber vücudumuzda belli organlarımızı, belli yerleri kasıyoruz. Kanımızın akışı değişiyor, oksijen alışımız değişiyor. Orada ketler, blokajlar oluşturuyoruz. Bunlar için inanılmaz güzel. Çok iyi hissedeceksiniz. Biraz daha gevşemenize yardımcı olacağını düşünüyorum. Ve en önemlisi çok büyük bir acı yaşadık. Yine iki tane böyle kalın yastık evinizde koyabilirsiniz. Ve kalbimiz adeta buramızda bir yük, buramızda bir acı, tarifi olmayan acılar hissettik. Dolayısıyla kalbimizi, göğsümüzü kapadık. Kalbimizde ciddi bir yük var. Buradaki akış, buradaki meridyenlerde, enerji kanallarında akışlar maalesef sağlıklı gitmiyor. Onun için de yaslanın. Kürek kemiklerinden beri. Beliniz, poponuz yerde, yani popoyu hiç yükseltmiyorum. Poponuz yerde duruyor. Evet, iyice yaslandık. Sonra başını yastıktan arkaya bırak. Kollarını da arkaya götür. Nefes alıp ver. İyice orada yere doğru sarkın. Kollarınızı sarkıtın. Göğsünüzün açıldığını hissedeceksiniz ve lütfen kalçayı yerden kaldırmayalım. O yerde. Yastık fazla geliyor, duramıyorum derseniz daha ince bir yastık tercih edin. İki katsa bir katını indirebilirsiniz. Bir beş dakikada böyle durun. Nefes alıp verdikçe kalbinizin gökyüzüne doğru yükseldiğini gözünüzün önüne getirin. Her nefes alışverişte biraz daha gökyüzüne çıksın. Biraz daha göğsünüzün açıldığını ve gevşediğini hissedin. En azından buramızda hissettiğimiz bu acının verdiği yük, bası, engel, blokaj, biz de buna karşı onu normal hale getirmek için, devam edebilmek için, bu acıyla, bu üzüntüyle başa çıkabilmek için takviye, vitamin gibi düşünün lütfen. Nefesinizde çok önemli enerjiler var. Yaşam enerjisi kaynağımız. Biz acı çektiğimizde, heyecanlandığımızda, korktuğumuzda, herhangi bir şey olduğunda nefesimizi tutuyoruz. Bunda da çoğu kereler yumruk gibi oldu içimiz, oturdu buraya bir şey. Şimdi onu açıp bırakıp rahat nefesler alarak yola devam etme zamanı ki birbirimize destek olup yaralarımızı sarabilelim. Lütfen bunu sevdiğiniz, tanıdığınız, bildiğiniz, ihtiyacı olan, tanımadığınız da olabilir. Herkesle paylaşın. Ki insanlar biraz şifalansın, biraz fayda görsün, biraz bizlerin, sizlerin, hepimizin birbirimize katkısı olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.